Merhaba. Kimse yok mu?
Oo, Gülriz Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Şuayb Bey, hoş buldum. Nasıl geçti geziniz? Eğlenebildiniz mi? Gerçi küçük bir arıza oldu ama.
Şahane ya, öyle böyle değil. Beni görmeydiniz yani. Beni biraz deniz tuttu da.
Neyse, geçmiş olsun. Ee, Demir yok mu?
Yok. Ne vardı? Malzeme almaya gitti.
Yok yok, önemli bir şey yok. Ee, hediyesi kalmış da onu getirmiştim.
Tamam ben veririm.
Tamam. Kolay gelsin.
<laughs> İlk kez deniz tutan adam gördünüz.
Hala?
Aa, merhaba. Merhaba.
Hayırdır?
Ne hayırdır? Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Aa, aşk olsun halacığım, öyle şey olur mu?
Ha?
Ben ondan değil yani. Hayırdır, bu ne güzellik. Hayırdır, bir sorun mu var anlamında.
Sen var ya sen. Yo, bir sorun yok. Demir'in e, bir hediyesi kalmış evde, onu getirdim.
Ne hediyesi?
E, şey ya, ne, küçük bir kutu, kahverengi bir kutu yani. İçini açıp bakmadım tabii ne olup olmadığına.
Peki nerede o şimdi? Nerede?
Dükkana bıraktım mantıcıya.
E, iyi yapmışsın.
Ateş! Hadi dükkana gitmemiz lazım artık.
E, şöyle bir şey ya, e, sen git aç dükkanı, benim çok ufak minicik küçücük bir işim var, onu hallettikten sonra hemen ben de geliyorum.
Ee, şey gelmiş midir Emin Bey? Açmış mıdır orayı? Hmm. Ben de geleyim, sana yardım ederim Yasemin.
Ay yok ya, yorulmayın siz hiç hiç.
Ya ne yorulacağım, ben zaten evde bir başıma öyle oturuyorum, sıkılıyorum. Burada oyalanıyorum, iyi geliyor bana.
Al işte, halam sana yardımcı olur. Hadi git.
İyi tamam gidelim ama sen de geç kalma. Sen geç kalınca senin başına bir şeyler geliyor sürekli.
Karıcığım birazcık güven şu kocana. Hadi git sen, ben geleceğim şimdi.
Niye geldi, niye gidiyor bu kadın?
Allah Allah, ne acaba bu? İçinde Demir'in bebeklik görüntüleri varsa harika bir hediye. Dur bakayım.
Abi dur yapma.
Niye yapmıyorum? Bıraksana oğlum.
Abi bırakamam.
Niye?
Çünkü benim
Halan Demir'in dedi.
karıştırmıştır o. Abi bunun içinde benim özel görüntülerim var.
Nasıl özel?
Abi yarış görüntüleri yani, sen sevmezsin, boş ver.
Yo bayılırım ben yarışa.
Bu şey amatör bunlar. Amatör yarış görüntü. Ben sana profesyonelleri var, onları atarım.
Ya getir izleydik ya.
Abi izleriz sonra ya. Hadi işim var, acelem var.
Ya senin görüntülermiş.
Al, boynunu asarsın.
Şuayb abi ben sana atarım o görüntüleri ya. Şey yapma yani. Neyse beni Yasemin bekliyor abi, görüşürüz.
Şüphi?
Rüya değilmiş, gerçekmiş.
Bu ne demek öyle Şüphi? Hı?
Şuayb?
Şuayb, içi hazırladın mı?
İç. İçim yanıyor.
Ya için yanıyorsa bir bardak su iç evladım.
Sönmez bu yangın bir bardak suyla Celal Baba. Bilsen yanarsın sen de tepeden tırnağa. Sus Şuayb. Kalp krizi yaşatıp babanın sebebi olma.
Allah Allah. Ya ama ya.
Hayda. Bugün de damadın trip günü herhalde. Şş, ne oldu, kavga falan mı ettiniz?
Ay yok baba, ne kavga etmesi Allah aşkına ya. Sadece Deniz tuttu şüphemi. Ama böyle oldu.
Hiçbir şey anlamadım. Hayda.
Allah'ım.
Vallahi ateş için ya.
Merhabalar.
Merhaba Şenay Hanım. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İşte iyi olmaya çalışıyoruz. E, buyurun oturun.
Teşekkürler.
Ay Yasemin. Ya bu sandalyeler bayağı ağır. Emin Bey erkenden gelip yardım etmiyor mu size böyle?
Yok ya, ben hallediyorum. Çocuklar da gelip yardım ediyor bazen.
Ha, e şey Emin Bey ne zaman geliyor?
Ha. Onun belli olmuyor ya. O öyle. Kafasına göre.
Ama bayağı yardımcı oluyor galiba size ha? Burayı falan da size bıraktı böyle.
Hakkı ödenmez.
Yani kolay değil tabii bu zamanda iyi insana denk gelmek.
Emin abi gerçekten dünya iyisidir ya. Hatta galiba burası ona da çok iyi geldi. Siz gelmeden önce burası anılarla dolu bir mezarlıktı. Siz gelince çiçek açtı falan diyor.
Galiba Emin abi de yaralı. O yüzden biz onu çok şey yapmıyoruz. Zorlamıyoruz. Öyle. Ben çok konuştum. Ben şunu taşıyayım.
Tamam dur ben de sana yardım edeyim ama önce şu çantamı bırak.
Aa orası olmaz. Kilitli orası.
Niye kilitli?
Çünkü Emin abi oraya girmemizi istemiyor.
Allah Allah, ne var ki içeride?
Özel eşyaları var herhalde. Ben de şunu yerine götüreyim. Aa Demir geliyor. Ben ondan yardım isteyeyim. Demir!
Acıtsa da kanatsa da bu mesele bugün hallolacak Emin Bey.
Demir! Ay. Şey şu içerideki masalara bir el atsana.
Sen bana de ki Demiri şuraya öl, ben tık der düşer alırım. Sen niye ayakta duramıyorsun?
<laughs> Ayakta mı duramıyorum? Gülriz Hanım içeride.
Hı. Bir selamünaleyküm demeyelim mi Gülriz Hanım? Günaydın Gülriz Hanım.
Günaydın, hoş geldin Demir. Ya kusura bakma fırsatım olmadı doğum gününü kutlamak için.
Yo zaten bugün. Dün hani hep beraber şey yapalım diye dün dediler de gerçeği orijin bugün.
Ha, e kutlu olsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Neye taşıyacağız şimdi?
Şunu dışarı sola.
Ha. Tut şunu. Bir tane daha. Çekil bakayım.
İşte bizim çocuklar böyle. Vallahi nasıl can atıyorlar yardım etmek için.
Evet, sağ olsunlar.
Yasemin! Demir! Merhaba Gülriz Hanım.
Merhaba.
Ee, Dayday nerede?
Ne bu kızım ya? Tohumuna para mı verdik? Durmadan sana yardım etmek durumunda mı kalacağım ben ya? Çağır kocanı biraz o yapsın. Bu ne?
Allah Allah! Yapmazsan yapma be! Var git yoluna, manyak mı ne?
Ver poşetlerimi ver. Hayırdır abla?
Ya Yasu dayım gelmedi mi hala? Ne zaman gelecek bir şey söylemedi mi? Gelmedi daha.
Sen ne yapacaksın dayım sabah sabah?
Ya benim şüphime bir şey oldu.
Aa.
Emin baba.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi.
Ya dün de dükkanı idare ettiniz vallahi sağ olun.
Estağfurullah.
Ya halam eve bayağı yorgun geldi. Sizi de yorduk, bizim yüzümüzden yoruldunuz. Baba? Hayırdır? Daldın gittin öyle.
Öyle, kusura bakma. Dalmışım.
Bir sorun mu var?
Ee, yo, mezat var da.
Ha.
Ee, bir şey alacağım. Onu para pul falan derken o işte kafam dağılmış biraz.
Anladım. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa biliyorsun.
Var. Çay koy bana.
Ha benim sana çay borcum var.
Aa şöyle.
Dayım ya. Ben de seni arıyordum ya. Benim şüpheme bir şey oldu.
Ne oldu kızım?
Sustu.
Sustu mu?
Hani biz çocuktuk, sen böyle iki yıl boyunca susmuştun, kimseyle konuşmamıştın. Hatırlıyor musun o zamanları? Ya benim kocama da aynısı oldu şimdi. Hayır birkaç kelime ediyor ama onun dışında hiçbir iletişim yok dayı. Yani dayıdan sen de yaşadın bilirsin. Neden böyle oldu? Babam da önemsemeyince ben sana geldim. Sen niye susmuştun?
Ne bileyim ben kızım. Gel, gel bakalım şuna.
Kıvırcık sen de gel.
Ya gerçek aşksan?